Tüketici mahkemelerin de ücretsiz olduğunu belirtiyor. Ama ve lakin tüketici mahkemeleri 10 lira 60 kuruş gibi 10 lirası posta pulu parası, 60 kuruşu da dosya masrafı adı altında bir bedel alıyor.
Yani dava, meblağ ne olursa olsun, kaç liralık olursa olsun sadece o da çok cüzi bir şekilde 10 lira gibi bir masraf alıyor.
Tüketici olsun, evet, dosya harcı ve pul parası adı altında bir bedel alınıyor. Yalnız eğer böyle şikayetinin konusu bilirkişi incelemesi gerektiren bir konu ise tabii meblağ itibariyle de bu değişiyor. Şöyle ki bir bilgisayarın tek kişilik bir bilirkişi incelemesi gerekebilir. Ancak bir otomobilde aynısı olmayabiliyor. İki tane bilirkişi gerekebiliyor. Burada da bilirkişi ücretleri 300 TL civarındadır şimdi. Gene bunun da posta masrafıyla birlikte 320 TL'yi bulan bir bilirkişi masrafı var. Ancak davayı kazanması halinde karşı taraf kaybettiği için bu masraflarını kazanan tarafa ödemek durumunda kalıyor. Mahkeme masraflarıyla birlikte. Yalnız davayı kaybetmesi halinde karşı tarafın mahkeme masraflarıyla avukatlık parasının ödenmesi de söz konusu olabiliyor ki bu da ihtimaller arasında vardır. Çünkü davanın bir kazananı vardır, bir de kaybedeni vardır. Yalnız elinizdeki haklılığınızı güçlendirecek delilleriniz mevcut ise zaten kazanmama ihtimaliniz zayıf görünüyor.
Hı hı.
Haklıysanız zaten elinizdeki belgeler bunu sizin haklı olduğunuzu gösterir ki mahkemede zaten lehite karar verir.
Kaldı ki bu Sanayi Bakanlığı Tüketicinin ve Rekabetin Korunması Genel Müdürlüğü tarafından bundan yaklaşık 2-3 sene önce bir oran açıklanmıştı herhalde. Tüketici sorunları hakem heyetlerine yapılan başvuruların %95'i tüketici lehine sonuçlandı diye.
Evet.
Yine zannediyorum tüketici mahkemelerinde de benzer bir oran var. Çok büyük bir bölümü tüketici lehine sonuçlanıyor.
Evet, güzel bir noktaya temas ettiniz aslında. Bunu çok iyi oldu, isabetli de oldu. Hakikaten yani %95'lik bir oran çok yüksek bir oran Türkiye'de. Demek ki %95'lik oranla hakkını arayan kişiler hakkını da almış oluyor.
Yani kötü niyetle kullanıma müsait değil ancak haklı olduğunu hisseden herkes başvursun, muhakkak başvurmaktan korkmasın diyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Burada özellikle yalnız şunu da belirtmekte yarar var. Bir mal veya hizmet aldığımızda kesinlikle onun satış fişini almamız lazım.
Hı hı.
Diğer belgelerini de almamız lazım. Eğer bir bilgisayar, bir cep telefonu veyahut da ne bileyim bir elektronik eşya, televizyondur, çamaşır makinesi, bunları aldığımız zaman garanti belgesi, kullanma kılavuzu, bunları almamız lazım. Evet, olmazsa olmazımız faturasız kesinlikle olmaz. Yani çoğu zaman derneğimizin başvuru merkezine gelen şikayetlerde falan mağazada gittim ben bir ayakkabı aldım veyahut da işte ne bileyim bir cep telefonu aldım fakat satıcı faturamı vermedi. Yalnız aldığım ürün ayıplı çıkmıştır. Bu noktada yapacak bir şey yok.
Hı hı.
Çünkü o satıcıya siz beni mağdur ettiniz diyebilmeniz için elinizde bir belgenin olması lazım. Dolayısıyla o belgede faturadır.
Hem fatura aldığınız zaman zaten devletin kasasına vergi ödenmiş olacak, katma değer yaratmış olacaksınız artı. Böyle de bir katkınız olmuş olacak. Dolayısıyla satın
Yani oradan aldığınızı ispatlamanız lazım yani bir yerde.
ispatlamanız gerekiyor.
Tabii.
Garanti belgesi alınması gerekiyor ki zaten 4077 sayılı kanunun 13. maddesi garantili malı tarif ederken garanti belgesinin düzenlenme zorunluluğunu getiriyor satıcıya. Bunun olmazsa olmaz şartlarından biridir. Artı kullanma kılavuzlarının Türkçe karakterli olması gerekiyor. Hatta bazı mallarda kutuların içerisinde yabancı, yani İngilizce, Almanca veyahut da diğer bir ülkenin diliyle yazılmış kullanma kılavuzları oluyor ki bu da yasağa aykırı bir durumdur. Bu durumda olan bir tüketici bu firmayı Sanayi Bakanlığı'nın Tüketicinin ve Rekabetin Korunması Genel Müdürlüğü'ne şikayet etmesi gerekir. Şikayet edilen her dilekçe sanılmasın ki işleme alınmıyor. İşleme alınıyor, o firmaya ceza yazılıyor.
Yani Türkiye'de üretilen veya Türkiye'de satılan her ürün için mutlaka bir adet Türkçe kullanma kılavuzu bulunmalıdır.
Kılavuzu kutunun içinde verilme zorunluluğu var.
Ki evet, ki çok büyük bir sorun bu. Çoğu elektronik mallarda geçerli olmak üzere alıyorsunuz. Almanca, İngilizce, Arapça kullanım kılavuzunda bir sürü dil var ancak Türkçesi yok.
Evet. Türkçe yok. Evet.
Karışık bir cihazsa da onu artık kendi kendinize çözmeye çalışıyorsunuz bir yerde.
Evet. Boza çize, boza çize çözmeye çalıştınız ki bu zaten hiç hoş olmayan bir durumdur.
Hı hı.
Dolayısıyla tüketici Türkçe, hatta malı alırken kutuyu açtırıp satıcının yanında hem malı çalıştırarak denemesinde fayda var, hem o belgeleri inceleyip Türkçe karakterli basılmış mı diye onun incelemesinde yarar var. Artı bir de para ödemesini yaparken mutlaka fatura düzenlendiği zaman doğru bilgilerin girildiğini tetkik etmesinde yarar var.
Hı hı.
Olur ya fatura da verse, çok özür dilerim, fatura da verse eğer sattığı malın değişiğinde bir mal oraya yazmışsa gene hiçbir kıymeti yok o faturanın.
Peki Türkçe Peki alınan malda Türkçe kullanım kılavuzu çıkmadı. Diyelim ki kullanım kılavuzu tamamıyla yabancı dillerde yazılmış. Bu da ayıplı mal kavramına girer mi? Bunda değiştirebilir değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle, çünkü kanun tanımını yaptığı zaman ayıplı malın tanımını şöyle yapıyor.
Para iadesi isteyebilir.
Ambalajında, etiketinde, kullanma kılavuzunda diyor. Eksiklikler içeren diyor. Hukuki, ekonomik veyahut da maddi eksiklikler içeren mallar ayıplı mal veyahut da ayıplı hizmet olarak görülür. Diyor ki zaten eğer onun Türkçe yazılmamış olması bunun baktığınız zaman hem maddi hem de hukuki olarak bir eksiklik içerdiği alenen ortadadır. Dolayısıyla tüketici bu anlamda başvurduğu zaman hem kanunun ilgili 14. maddesi kullanma kılavuzunu tarif eder, hem de 4. maddesi ve 4A maddesine istinaden hakem heyetine müracaatını yapabilir veyahut da dediğimiz gibi kullanma kılavuzu ile ilgili bakanlığa da doğrudan şikayet edebilir. Ama bakanlık sadece o firmaya yaptırım uygular.
Şikayet.
Çözüm noktasında herhangi bir şey yapmaz. Çözüm için hakem heyetine gitme zorunluluğu var. Bunun bilinmesinde de fayda var.
Peki en çok hangi konular için genellikle tüketiciler sizlerden hak arama yollarını öğreniyorlar, sizlerden bilgi ediniyorlar ve hangi konular için tüketici sorunları hakem heyeti ve tüketici mahkemelerinin kapısı çalınıyor? Bunlar hakkında herhangi bir bilginiz var mı?
Şimdi Hakan Bey, 4077 sayılı kanun 31 maddeden oluşuyor toplam. Bunun doğrudan tüketiciyi ilgilendiren, yaşamış olduğu mağduriyetle ilgili 13 tane maddesi var.
Hı hı.
Tüketici bu 13 tane maddeyi şöyle kaba hatlarıyla öğrenmiş olsa hakkını rahatlıkla arayabilir. Kanunun 16 maddesini saydığım zaman birinci amacı, kapsamı ve tanımını yapıyor. Diğer kalan 13 tane maddesi tüketiciyi doğrudan ilgilendiren maddedir. Yani 31 maddeden oluşmuş kanunu tamamının bilmesine hiç gerek de yok.
Sadece başlıklarını bile bilse yeter bir yerde.
Başlıklarını bilmesi yeterlidir.
Kanunu açar zaten, onun tanımını yaptığı zaman öğrenir.
Kesinlikle ne gibi haklarım var? Şimdi en çok yaşanan sorunlar ayıplı malla, garantili mallarla ilgili. Şimdi vatandaşlar, tüketiciler bir cep telefonu veyahut da diğer bir mal aldığı zaman bunu tamire veriyor. 30 günü aşan sürede tamir edilmiyor hala. Geçen gün bir tüketicimizin şikayeti vardı. 67 gün olmuş, hala tamir görmemiş. Hatta dün bir bayan aradı, 2 yıldır tamirde. Siz neye beklediniz bugüne kadar ki? Bilmiyorduk hakkımızı. Hakkımızı bilmiyorduk diyor. Elinizde peki belgeniz var mı? Ne satış fişi var, ne servise teslim ettiğine dair servis teslim fişi var. Bunların hiçbiri yok. Dolayısıyla tüketici burada hakkını arayacağı zaman elinde belge olmamasından dolayı ekstradan bir maddi kayıp da yaşıyor. Ve bunun psikolojik etkisi de var.
Hı hı.
Şimdi onun için demin vurguladığımız gibi belge olmazsa olmaz, hakkının öğrenilmemesi olmazsa olmazlarımızdan. Bir de ilgili merciler çok önemli. Nedir? Bu ilk başta 1031'lere hakem heyeti ve tüketici mahkemesi.
Nerelere başvurulacağını bilmesi lazım. Peki Mehmet Bey, arzu ederseniz kısa bir ara verelim.
Hay hay.
Kısa bir aradan sonra programımıza kaldığımız yerden devam edelim.
Memnuniyet.
Kısa bir reklam arasından sonra tüketicinin sesi olmaya devam ediyoruz. Bizleri kaçırmayın.